Mustafa Kemal Atatürk'ün dini inancı. Bu bir Wikipedia maddesi. Yani bunu yazıp Wikipedia'da kendiniz de okuyabilirsiniz. Evet değerli kardeşlerim, yani söyleyeceklerim kendi görüşlerim değil, buradaki yazanlar ve bunun hakkında bir akıl yürütme yapacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün dini inancı tartışma konusu olmuştur. Kimi araştırmacılar onun dine ilişkin söylemlerinin dönemsel olduğunu vurgulamakta ve bu konuyla alakalı olumlu görüşlerinin bin dokuz yüz yirmilerin başlarıyla kısıtlı olduğunu belirtmektedirler. Atatürk'ün dini inancı hakkında farklı kaynaklar farklı çıkarımlarda bulunmuştur. Bazı kaynaklar Müslüman olduğunu iddia ederken, bakın şimdi şurada kaynaklar üç, dört, beş diyor. Hangi kaynaklarmış bunlar? bir. Türk bir profesör. iki. Türk bir profesör. üç. Türkiye, Ankara bin dokuz yüz elli dokuz basımlı bir kitap. Yani bu üçü de neymiş? Türk kaynağı ne diyormuş? Müslüman. E bazı kaynaklarda ne diyormuş? Deist. Deist diyorlarmış. Hangi kaynakmış bu? The Cambridge History of Turkey. Türkiye tarihi bir yabancı kaynak. yedi. Political Islam in Turkey. Türkiye'de siyasal İslam. Bu da nasıl bir kaynak? Yine Batı kaynağı. Yani deist olduğunu söyleyen Batı kaynakları. Veya ateist ya da agnostik. sekiz bakalım. Atheism Brief Insight Series. Ateizm hakkında bir kitap. Yine Batı kaynağı. dokuz. Islamism, A Documentary and Reference Guide. dokuzda aynı şekilde Batı kaynağı. Ve on çok ilginç. Bunu okuyalım kardeşlerim. Ve burada da Atatürk'ten bir nakil var. The Antipodean Philosopher, Interviews on Philosophy in Australia and New Zealand. Nasıl bir kitap? Bu felsefe kitabı. Felsefe kitabı ama Batı kitabı. Önemli olan Batı kaynağı olması. Ve burada da Mustafa Kemal Atatürk, founder of the Secular Turkish Republic. Ne diyor? Mustafa Kemal Atatürk, seküler Türk Cumhuriyeti'nin founder, kurucusudur. He said, o şöyle demiş. O şöyle demiş. I have no religion. Benim dinim yoktur. No religion. Dinim yok. And at times, ve bazen, I wish, diliyorum, all religions at the bottom of the sea. Bütün dinleri denizin dibinde görmek. Yani ne diliyormuş? I wish, ben diliyorum ki all religions, bütün dinler, at the bottom of the sea, denizin dibinde olduğunu ne yapıyormuş? Arzuluyormuş. Öyle diyor bu kaynak. Batı kaynağı. E şimdi akıl yürütelim kardeşlerim. Türkiye'de yazılmış olan kaynaklar Müslüman diyor. Batı'da yazılmış olan kaynaklar ise agnostik, ateist, deist, yani Müslüman değil diyor. Aşağıda tabii ki birçok kaynak daha var, okursunuz. Ama önemli olan şu. Yani burada bir görüş farklılığı var. Yani şunu düşünelim. Bu görüş farklılığı yani Türkiye ve Batı dünyası arasında mesela Fatih Sultan Mehmet hakkında var mı? Veya e, herhangi bir Türkiye siyasi lideri, geçmiş Osmanlı lideri hakkında var mı? Yani bunun dini neydi? Müslüman mıydı, değil miydi? Yani bir Abdülhamit acaba Müslüman mıydı yoksa değil miydi? E bunun hakkında bir ihtilaf var mı? Yani Atatürk'te gördüğünüz gibi Türk kaynakları Müslüman derken tabii ki her Türk kaynağı değil. Buradaki yazılı olan. Aşağı inerseniz birçok Türk kaynağından hakeza onun deist olduğunu, ateist olduğunu, agnostik olduğunu iddia edenleri göreceksiniz. Yani Müslüman olduğunu da iddia edenleri göreceksiniz. Ama ne görüyorsunuz? Burada Türk kaynakları Müslüman diye toplamış, Türk olmayan kaynakları da ateist, deist, agnostik diye toplamış. Düşünelim kardeşlerim.